Mısır'ın altın rengi çöllerinde binlerce yıldır gökyüzüne uzanan dev yapılar, piramitler, insanlığın en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Her biri yüzlerce tonluk taş bloklardan oluşan bu yapılar öyle bir hassasiyetle inşa edilmiş ki modern teknolojiler bile bu mükemmelliği açıklamakta zorlanıyor. Ne vinç, ne tekerlek, ne de demir aletler, yine de taşlar milimetrik bir doğrulukla üst üste yerleştirilmiş. Kimileri bu sırra bilinmeyen bir teknoloji ya da dünya dışı güçlerin karıştığını öne sürüyor. Ama arkeologlar, antik Mısırlıların ileri düzey matematik, mühendislik ve organizasyon bilgisine sahip olduklarını savunuyor. Onlara göre piramitler, insan azminin ve zekasının bir anıtıydı. Ancak hala cevaplanamayan sorular var. Bu kadar kusursuz bir hizalama nasıl sağlandı? Yüz binlerce taş nasıl taşındı? Ve neden bu kadar büyük bir çaba bir mezar için harcandı? Mısır piramitleri bugün hala çölün sessizliğinde dimdik ayakta duruyor. Belki de asıl sır, zamanın bile onları yıkamamış olmasıdır. Daha fazla gizemli hikaye için abone olmayı unutma.